2021 size ne getirsin?
Vallahi 2000 bize inşallah 21 sağlık, neşe, huzur, mutluluk getirsin. Başka bir şeyimiz yok yani.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun, mutluyıllar. 2021 sizlere ne getirsin?
Güzellik getirsin, sağlık getirsin. En başta sağlık.
Önemli diyorsunuz.
Tabii ki de sağlık çok önemli değil mi? Bakın maskelerle geziyoruz. Bunun düzelmesi, bu virüsün gitmesi çok önemli değil mi? İnşallah herkesin dileği kabul olur. Yeni yılda sağlık sıhhat olur. Güzellik olur dünya için, Türkiye için. Özellikle Türkiye için çünkü düşmanımız çok.
Efendim 2021 sizlere ne getirsin?
2001 koronayı alsın, mutasyonunu alsın, beni Çin'e göndersin. Başka da bir şey istemem.
<laughs> Bu kadar diyorsunuz.
Evet.
O zaman çok teşekkür ederim. Mutluyıllar diliyorum sizlere.
Kaydı kapatır mısınız?
2021 sizlere ne getirsin?
Varlık.
Para.
Tabii para getirsin tabii.
Peki her şey para mıdır?
Ya sağlık nasıl olsa gelir ardından onun.
Önce sağlık sonra para diyoruz o zaman.
Kesinlikle.
O zaman sizlere mutluyıllar diliyorum efendim. Görüşmek üzere. Gençler merhabalar. 2021 sizlere ne getirsin?
Şans.
Bir daha alayım.
Başarı, şans, sağlık.
2021 sana ne getirsin?
Valla ne getirsin? <laughs> Para getirsin, sağlık, huzur getirsin. Başka da hiçbir şey getirmesin.
Peki sen ne yapacaksın parayla?
Valla ne yapacağım? Hani bu pandemi dolayısından borçlar çoğaldı. Hani borçları...
Tamam. İş kuracaksın.
Aynen, aynen.
O zaman inşallah diyoruz. Senin için mutluyıllar diliyorum sana.
Güzellik, mutluluk getirsin. 2020 çok iyi gelmedi. Allah gitsin bir daha gelmesin 2020.
Tamam ben söyleyeyim hemen. Dediğiniz gibi gitsin gelmesin. Peki size ne getirsin 2021?
Para getirsin kız valla. <laughs> Çok para getirsin.
Hemen takalım abi.
Ya maske.
Sağlık da getirsin değil mi öncelikle?
Sağlık da getirsin, para getirsin. Para getirsin, para.
Peki ne yapacaksınız parayla? Neler
Yeriz, yeriz
Afiyet olsun o zaman. <laughs> Efendim mutluyıllar diliyorum sizlere.
Valla sağlık getirsin, en önemlisi o.
Peki başka para, mutluluk istemez misiniz?
İsteriz tabii ki. Onlar olmadan olur mu? <laughs>
Kesinlikle. Peki sizlere ne getirsin efendim?
Sağlık, huzur, mutluluk.
Yeni yıl sağlık, huzur, mutluluk. Bunları temenni ediyoruz. İnşallah 2021 herkese ilk önce dediğim gibi sağlık, huzur, şans, bol para, mutluluk getirsin.
2021 sizlere ne getirsin?
Uğur şans getirsin bence.
2021 sizlere ne getirsin?
Abla mutluluk ve huzur getirsin ya. Para getirsin bol bol.
Ne kadar güzel.
Cezaevine girmeyelim.
Oh, <laughs> öyle bir durum var herhalde.
Yok da belli değil yani abla ya.
Hayat bu diyorsun. Peki çok parayla ne yapacaksın?
Hayat bu, aynen Çok parayla abla. İş kuracağım, evleneceğim. Aday var ya. 3 senelik var.
Helal olsun, tebrik ediyorum seni. O zaman o adayla mutluluklar diliyorum sizlere. Mutluyıllar diliyorum. Çok teşekkürler.
Nerede yayınlanıyor abla?